Herhalde bir ortada doğru olmayan ifadeler var. Yani söylemek istemem ama bir yalan burada söz konusu. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi kalkıp Cumhurbaşkanlığından veya Plan Bütçe Başkanlığından talepte bulunur ve bu talebin bütün teknik incelemeleri vesaireleri bunlar yapılır ve bütün bunlar yapıldıktan sonra da gereken karar alınır. Tabii bunların da ödenme süreçleri bellidir. Şehirlerine hizmet etmek gibi bir dertleri, gayretleri, kabiliyetleri olmayanlar ne diyor? Engelleniyoruz. Söyledikleri şey bu. Şimdi burada tüm milletime böyle bir şeyin olmadığını somut rakamlarla ben anlatmak istiyorum. Milletim bunları bilsin. Özellikle de ekranları başında olanlar. İstanbul, Ankara, İzmir başta olmak üzere muhalefet belediyelerine genel bütçeden aktarılan paylar iki bin on dokuz yılından bu yana aşağı yukarı iki kat artırılmıştır. AK Parti'ye, Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve diğer partilere mensup belediyelerin gelirlerinde yapılan artış aynı orandadır. Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki bin on dokuz yılında, bakın bu rakamlar çok önemli, on üç milyar sekiz yüz kırk sekiz milyon lira merkezi idareden pay alırken bu rakam iki bin yirmi birde yirmi beş milyar üç yüz yetmiş altı milyon liraya çıkmıştır. Düşmüş mü? Artmış mı? Aynı dönemde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin payı dört milyar altı yüz altı milyon liradan sekiz milyar üç yüz dört milyon liraya, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin payı ise dört milyar beş yüz altmış dört milyon liradan yedi milyar iki yüz yetmiş dört milyon liraya yükselmiştir. Mukayese olması açısından benzer rakamlarda genel bütçe payı alan AK Partili ve C H P'li iki belediyeyi burada ayrıca karşılaştırmak istiyorum. AK Partili Samsun Büyükşehir Belediyesi iki bin on dokuzda altı yüz yetmiş üç milyon lira, C H P'li Tekirdağ Belediyesi altı yüz doksan yedi milyon lira genel bütçe payı alırken bu rakam iki bin yirmi birde Samsun'da bir milyar yüz yetmiş sekiz milyon liraya, Tekirdağ'da bir milyar iki yüz dört milyon liraya çıkmıştır. Üstelik Samsun'un nüfusu bir milyon üç yüz altmış bin, Tekirdağ nüfusu bir milyon seksen bindir.
Tekirdağ nüfusu daha az. Yani Samsun iki yüz seksen bin fazla nüfusu sahip olduğu halde bu rakamlar ortaya çıkıyor. Görüldüğü gibi mesele genel bütçeden alınan payın adaletsiz veya haksız dağıtımı değildir. Ben şu anda belgeyle konuşuyorum. Rakamları da buna göre veriyorum. Tam tersine bu konuda gayet adil, hakkaniyete ve hukuka uygun bir dağılım söz konusudur. Mesele şehre tüm vaktiyle, enerjisiyle, zihniyle, kalbiyle hizmet etme iradesine sahip olup olmama meselesidir. Eğer bu inanca ve azme sahipseniz hiçbir engel sizi projelerinizi hayata geçirmekten alıkoyamaz. Ülkemizdeki tüm belediyeler kendi bütçelerini kendileri oluşturur. Yani nereye, ne kadar harcama yapacaklarına kararı kendileri verir. Belediye başkanlığını yaptım. Ve bu belediye başkanlığını yaptığım dönemde de böyle kar tipi bora olacak, Tayyip Erdoğan gidip evinde yatacak. Yok böyle şey. Ve biz tüm belediyelerimizle beraber AKOM'da karargahımızı kurar ve AKOM'daki karargahtan İstanbul'u izlerdik, takip ederdik. Burada bütçe meselesine gelirse, eğer siz doğru bütçe yapıyorsanız her işinizi yürütürsünüz. Cumhurbaşkanı C H P'li belediyelerin projelerini engelliyor iddiası koskoca bir yalandır. Çünkü Cumhurbaşkanlığı sadece belediye yatırımlarının finansmanında kullanılacak dış kredilerin değerlendirmesini yapar. Yurt içi borçlanma veya kendi gelirleriyle proje yürütmek isteyen belediyeler bunun kararını kendileri verir. Konunun hükümetle de hiçbir ilgisi yoktur. Yani iş yapmak istiyorsanız kimse sizin önünüzü kesemez. Ne Cumhurbaşkanlığı, ne AK Parti ve Cumhur İttifakı engel olmaz olamaz. Bununla ilgili somut rakamları da ayrıca vereyim. Çünkü ekranları başında bu akşam bizleri izleyen vatandaşlarım var. Bunları bilsin. Örneğin İstanbul'da iki bin on dört iki bin on dokuz arasındaki dönemde Büyükşehir Belediye Meclisi'ne yirmi iki borçlanma dosyası gelmiş. C H P bunun yirmisine hayır oyu vermiştir. C H P'nin hayır oyu verdiği borçlanma dosyalarının arasında İstanbul'da şu anda işleyen ve yapılmakta olan tüm metro projeleri de vardır.
Buna karşılık iki bin on dokuz iki bin yirmi bir döneminde aynı mecliste C H P yönetimi elli borçlanma dosyasını getirmiş, AK Parti grubu bunun sadece birine hayır oyu kullanmıştır. Gerçekten ayakları yere basan, sağlam, idari ve teknik hazırlıkları tekemmül ettirilmiş hiçbir proje belediye hangi partiye ait olursa olsun finansman sorunu yaşamaz. Siz yani avan projeyle ortada gerçek bir hazırlık olmadan sadece niyetle dış borçlanmaya çıkarsanız elbette sonuç alamazsınız. C H P'li de olsa alamazsınız, AK Partili de olsa alamazsınız. Yani burada mesele parti değil, kanun meselesidir. Usul meselesidir. Ülkenin ve şehrin kaynaklarını doğru kullanma hassasiyeti meselesidir. Milletimizin şu gerçeği bilmesini özellikle istiyorum. Biz kimseyi engellemiyoruz. Onlar kendi beceriksizlikleri, kendi kötü yönetimleri, kendi yanlış tercihleri sebebiyle belediyeyi borç batağına sokmuştur. Bunların kendi partileri içinde iktidar kavgası vermekten başka maharetleri de yoktur. Bunların ülkenin ve milletin geleceği için herhangi bir vizyonları, projeleri, hatta böyle bir dertleri de yoktur. Dolayısıyla bunlardan eser ve hizmet beklemek beyhude bir gayrettir. Burada bir şey söyleyeceğim. Marmaray. Arkadaşlar, biz Marmaray'ı yaparken yine bizim önümüze kim çıktı biliyor musunuz? Bu C H P zihniyeti çıktı. Ve biz üç yıl, dört yıl önce bitirecekken Marmaray'ı bu C H P zihniyetinden dolayı, bakın zihniyet diyorum, bu gecikmeyle bitirdik. Bakın şimdi karbora fırtına, her şey var. Biz Marmaray'ı ne yaptık? Dedik ki arkadaşlar ücretsiz yapacağız ve Marmaray yolcularını ücretsiz taşıdı. İşte böyle bir zamanda Marmaray'ın önemi ne kadar insanımıza fırsat sağlıyor, çok açık net ortada. Aynı şey Avrasya için de geçerli. Eser ve hizmet siyasetinin nerede, nasıl yapılacağını bilmek önemli. Bu da bizim maharetimiz.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.